Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, kardeşlerim, kardeşler diyeyim. Size bir seri yapacağım. Bu seri hayatta kalma serisi. Ve bunun için maalesef böyle bir ev yaptım. Çünkü ben bir türlü zombilerden kurtulup da bunu ev yapamıyordum. O yüzden yaratıcılığa geçtim. Ev yaptım. Ve mağaradan kendime böyle bir şeyler aldım. Gerçekten mağaradan yaptım. Şey modunda. Hayatta kalma. Allah'tan zombi çıkmadı karşıma. Çıksaydı ölürdüm. Çok kötü olurdu. Bakın eşyaları yaptım böyle. Tamam mı? Ondan sonra buraya tekrar bir sandık yaptım. Bu sandığa bir şeyler koyacağım. Böyle çalışma masası var. Ondan sonra fırın var. Ondan sonra yatak. Böyle şeyler var. Tamam mı? Arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. Evimi biraz görünür hale getirmek için evime bir ışık koyacağım. Bildiğin şuraya ışık asacağım kardeşim. Güzel olur değil mi? Evimi belirtmek için böyle bir şey yapacağım. Evimin burasını aydınlatacağım güzelce. Yani bence güzel bir şey olur. Hem aydınlık olduğu için görürüm. Işıkları bile görürüm. Bakın şu an te uzağa gideceğim. Evet arkadaşlar. Bunu galiba evet ben yapmıştım. Değişik şeyler yaptım böyle. Tamam mı? Bak buradan bile görüyorum. Gelin şuraya. Ta uzaklaşalım biraz daha. Tamam. Buradan görünmüyor çünkü orayı geçtik. Anam babam. Uf. Ben buraya doğru yol yapacağım. Oradan buraya gelen yol yapacağım.
Tamam mı? Işıklardan yol yapacağım. Gerçek diyorum. Çok iyi lan. Büyük ışık olsun ama. Ama böyle ışık taşı olsun. Evimden oraya kadar yol yapacağım. Lan bu ev de çok güzel. Köye de çok güzel ev yaparım. Arkadaşlar, hayatta kalma serisi artık başka olacak. Çünkü ben köy buldum bile. Keşke o yapıdayken baksaydım ya. O yapının yakındayken niye görmedim? Of ya. Neyse bulduk. Yani şöyle güzelce yolumuzu yapalım. Takip ederek bu yolu gidebileceğiz köye. Ya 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 ya. Bu video galiba bu köye kadar yol yapmamı bu videoda izleyeceksiniz galiba. Bayağı 4 dakikalık video oldu şu anda. Nasıl görmedim ya ben o köyü? Keşke baştan görseydim. Çok güzel olacaktı vallahi. Bu ışıkları böyle takip ede ede gideceğiz oraya. Hem neden ışık koyuyorum? Çünkü yol daha iyi belli olsun. Yolu görebilelim. Yolu kaybetmeyelim. Yani yolu başka ışıksız bloklarla yapabilirsek yolu bazen göremeyebiliriz. Yerini unutabiliriz. Ama bu şekilde unutmayız. Çünkü bu yol çok iyi bir yol oluyor. Ya uf ya. Ağaç çıktı karşımıza. O zaman buradan döneceğiz. Buradan gideceğiz.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Ay çok iyi oluyor. Çok az kaldı ya gitmemize. Böyle yerden yerden yapalım. Buraya geldiğimiz için <coughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da galiba böyle bitecek. Lan 8 dakikalık video oldu ya. Bu kadar uzun video yapmam lazım. Çünkü çok ünlü bir YouTuber değilim. Aslında 8 dakika da çok değil yani. Fazla bir süre mi sizce? Ben fazla bir süre olduğunu düşünmüyorum. Babamın şarjı bitiyor galiba arkadaşlar. Birazdan babamın şarjı bitebilir. O yüzden hızlı yapmak istiyorum şu yolu. 2 dakika şu köye gideceğim ya. Şu ışıklarla köye yol yapacağım. Bu kadar kolay bir şey.
Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle bir gidersek buradan böyle dönelim. Döndüğümüz gibi şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Aynen, çok iyi. Çok iyi gidiyorum. Oh be. Sonunda güzel bir yol yapabiliyoruz. Ama babamın şarjı da bitiyor galiba. Çok az kaldı. Babamın şarjı. Yolda çok az kaldı. Babamın şarjı da çok az kaldı. Çok uzun bir yol mu yapıyorum ya ben? Kıpkısa yol işte. Anlık izleyiciler, kıpkısa yol mu? Bakın arkadaşlar, şuraya kadar getirmem lazım. Bu biraz zor olacak arkadaşlar. O yüzden şarjı 5 babamın. O yüzden bu videoyu burada bitireceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video burada bitiyor. Bu yolun sonunda böyle bitecek. Ve sonradan tekrar karşılayacağım. Sizi burada karşılayacağım. Ve gideceğiz. Köye yol yapacağız. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.